Konda ikililerden. Şimdi ikililer var. İkililer var. Bir de çok adetler var. İkili, hani geçen sene bu virajı şey yapmıştık ya.
Bir ondan bir ondan toplu.
Tek tek ikili ikilileri buraya koymuştuk. Ama bura görünür bir yer. O yüzden şey yapabiliriz.
En çok parayı kim verdi?
En çok parayı, bak bu adamlar para vermedi.
Evet.
Ama bu adamlar buraya, şuraya bize veranda yapacak.
Tamam, sıkıntı yok.
İşte onu ayarlamış.
Kerestenin yanına, ağacın yanına koydukları.
Ağaç veranda yapacak. Bugün öyle bir verandayı yapsan kaç paradır bilmiyorum.
Ne verandayı yaptın, parayı <laughs> alma.
100 kağıttan aşağı yapamazsın.
Alacağın kaç para alacaksın amına koyayım? 20 lira 30 para aldın alacaksın.
Ya onlarla öyle anlaştık.
He.
Bazısında öyle, bazısında böyle.
Para meselesini çek.
Safari.
Buraları dikli abi.
Hadi oğlum açacaksak açalım bunları.
Ditleme ya. Parayı veren düdüğü çalar.
Yok full.
Bak taş viraj mesela.
Ey yavrum benim ben. Başkan dediğim böyle olur.
Kimin Max Fun'ın.
Konuş başkan.
Parayı veren düdüğü çalar. Bir parkuru komple bile yaparız yani.
Evet. Şu anda düşünüyoruz en çok parayı kim verdi diye.
Hiç problem.
Başkan bir tazelesin bakayım ne oluyor ne bitiyor.
En çok parayı kim verirse komple parkuru döneriz yani.
Bizde rant yok, para çalışır.
Başkan kaç para ya komplesi?
Tamam bir tabela kaç para?
Komplesi.
Ona göre resmimi çaktırayım bari.
Evet. Abi mesela
Kaç para lan bir flüt?
Kaç para?
<laughs> Gold sponsorluk yapmıştık.
Tamam.
Gold sponsorlukta o kapı tagı falan da giydiririm demiştim ben. Ona 240 bin lira yazmıştım ama hiç gold sponsorluk olmadı.
Komplesi abi komplesi.
İşte gold sponsor olsa bayağı yapardım yani.
240 çok ucuz abi.
Versene tamam seni yapalım ha.
Abi ben bir dahaki sene benim.
O da 40.
Bak ben bir dahaki sene benim.
Ya da bike.
Kameraya konuş, bize konuş. Bak kameraya konuş.
Bir dahaki sene bende.
Aynen unutulmaz.
Bu kayıtları unutmayalım, silmeyelim.
Bak bir dahaki sene bende.
Ne sende?
Buranın bütün reklamı bende.
Üstüne Selman. Yok. Her türlü
Tamam.
Tamam da bunlara niye bakıyoruz oğlum?
tamir yapılır. Bunları o zaman bence aşağıya getirelim.
Açalım.
Getirelim abi. Beraber karar verebiliriz. Mesela atıyorum. Şimdi start.
Bak şunu şuraya verelim, şuraya. Şu aşağıdaki viraj yok mu?
Bunları ne yapalım biliyor musun?
Oraya iki tane daha koyalım.
İkililer. İkililer var ya.
He.
Bunları getirelim o büzlerden sonra var ya o viraj.
Tamam oraya.
Piyasa %50'ymiş Selman.
Hala abi nerede? Neymiş?
Çok özel konuşuyorlar. Benim kamera kaydını kapattırdılar. Ne konuşuyorsalar üçü.
Yapma ya. Vay anasını.
Ne?
Abi kayıtlı konuşun. Kayıtlı öyle olmuyor yani.
Hayırdır? Parkurun içinde dedikodu yasak. Dışarı çıkın.
<laughs>
Ne konuşuyorsanız kayıtlı konuşun yani.
Parkurun içinde dedikodu yapıyorlar ya. Hop! Ne konuşuyorlar bir çek bunları.
Ben de anlamadım.
Bunları çek. Ha? Abi parkur. <laughs> Bari birer hortumları alın da ıslayın bari. Sulama candır ya. Vallahi bırakıyoruz orada yağmur.
Mis gibi.
Yarış terk ettim.
Ama millet binmeye çalıştı. Ben indim. Göbeğimi dayadım depoya. Şş. Sür. Elime çıkardım şeyin içinden.
Ben de hava açıktı. Bir oldum.
Bentin oğlu vardı burada. Bentin oğlu vardı. Bitirdiydi bizi. Mahvettiydi. 3 sene önce galiba.
Ben de birinci oldum cumartesi günü.
Geçen sene.
Sonra uyandım işte rüya.
Geçen sene değil. Önceki sene evet. 2 sene önce.
2 sene önce.
Abi orayı niye rampayı
Tamam rampayı yaptım da biraz daha
Sulamayı da yani bilirsin ya. Sulamayı da Salih abi söylüyor sana.
lastik değiştiremiyor
Lastik değişiyor.
Lastiği gördün ama değil mi yani?
ama sulamayı biliyor.
Gördün ama değil mi lastik değişikliği?
Lastik bir tuhaftı.
Ne dediysem oldu yani.
Tabii tabii anlat. Kayıt yok sanki.
Ben benim kadar lastik değiştirmemişsin. Sen değiştirtiyorsun.
Ne kadar kolay oturttun lastiği gördün, şaşırdın değil mi? Sen olsan Amerikan güreşi yapardın lastikle.
İnsanlar da görmüş olsun ne kadar özenle hazırlıyorsunuz bunları.
Evet evet. Bir metrekareye bu kadar işçilik. Düşün kaç metrekare ne kadar. Onun hesaplamasını izleyenler yapar artık. Biz uğraşmayalım ona da.
Siz gittiğiniz yarışlarda da öyle özeniyorlar mı acaba pistlere?
Her yerde değil.
Her yerde değil.
Özenilen yerler var. Her yerde değil.
Beğendiğiniz pist var mı?
Fethiye güzel.
Fethiye.
Fethiye güzel işini yapar.
İznik güzel.
İznik güzel. Yok, İznik'in parkur içerisi güzel ama geri kalan düzeni için not veremeyeceğim yani.
Ya
Seyirci padok iç içeydi yıllarca.
Padoko yer yok ki İznik'te. Ne yapsın adamlar?
Nasıl ya, orada geniş bir alan var sonuçta. Şimdi bu sene ayırdılar seyirciyle. Ama oradaki o rampa seyirci için bir kat kesilebilir. Ya tek sırada bir sırada bir 50 metre seyirci izlemeye noktası var. Başka yok.
Padok'u geri almaları lazım.
Evet. Ama orası da sit alanıymış. Bazı yasaklar varmış.
Öyle derler tabii. Oradan mı bitiyor? <laughs> Orada bitiyor.
<laughs>
Tam orada bitiyor yani.
Orayı da ıslatalım abi. Ha, onu ben ıslatayım. Bunlar gibi şu hortumun kalitesine, güzelliğine bak ya. Ne kadar güzel bir hortum. Nereden aldılar acaba?
Burası salatalık, orası patlıcan. Domatesler orada. Neydi? Ekotarım mıydı? Neydi bu?
Buraları ıslatıyoruz ki. Cumartesi günkü yoksa yarım gün yarı yarış geldiğinde buralar boşalır. Sertlik kazandırıyoruz.
Burası ne bir şey ifade etmiyor.
Ha?
Burası var ya ne çamur olur yağmur yağarsa var. İyi yağarsa tabii. Fena çamur olur.
Geçiş olur.
Ya bu ısı da yağmur yağmaz o kadar.
Bu aynen 30 derece sıcaklık var. Geçiş olur ben.
He.
Geçiş olursa bir şey olmaz ama kalış olursa var ya.
Hakan gaza gelmez, yarışmaz mı ya? Niye yarışmıyor?
Hakan mı?
He.
Şaka yapıyorsun ha.
Öztuna.
Şaka yapıyorsun.
Hakan'ın yarışması şaka mı?
Şaka evet. Şaka gibi. Arka taraflarını sulama. Gerek yok. Ön taraflarını sula sadece. Sayın.
Sen arkaya düşüyorsun ya, o yüzden. <laughs>
<laughs>
Bu sefer taş da yok. Taş da koyamıyoruz. Başkan sabah geldi fırça attı.
Dün nasıl yapışıyordun?
Taşları koydunuz dedi, niye almadınız dedi.
Onlar şey, zimmetli de şey. Aa burada bak. Tornavida lazım olursa burada.
Ortalama mesafe bu, tamam mı? Çak oraya. Heh, bırak, bırak oraya.
Ne?
Bunu zaten yanlış çaktın abi. Bak bunu oraya dibine çakacaktın zaten.
Hayır abi, buralara dibine çaktık, bu bantı nasıl çekeceğiz buna?
O zaman şöyle diyeyim de bir kişi karşıda dursun, sağı solu söylesin.
Tabii doğru. Sen değil.
Dümdüz ip gibi
Sen değil.
Tamam. Burası ip gibi şu an Selman.
Tamam, burayı ip gibi, burayı ben çaktım.
Ama şöyle aşağıdakini biraz dışarı çakacağız.
Hayır, oraya dışarı çıkamazsın. Oradan kaçar adam.
Aha, engele yapışık olacak.
Engel ha, yapışık olacak.
Tamam. Tam ağacın dibinden düz gidecek işte. Yürüyelim aşağı doğru. Gel kamera sende. Takip et.
Öbürünü de onun dibine çakacağım.
Çakıcıyı Rusya'dan getirdik.
Zaten tam işte.
Bonservisiyle beraber aldık. 3 yıldır kulübümüze hizmet ediyor.
3 yıl mı?
Bir artı 2 daha sözleşmemiz var. Performansını bozmazsa devam edeceğiz. Şuraya çakıyoruz kardeşim. Kameraya bakarsan çakarken. Ama tam nazara geldi. Çok nazar alır. Birkaç tane çaktıktan sonra performansı düşüyor.
Yamuldu, bekle. Al geri git. İn aşağı in. İn aşağı in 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 in. İn, gel ileri gel. Gel. Tamam kapat. Ha.
Maske getirdim. Maske böyle mi abi? Yok bak bu eskisi. Yok nereye sabitleyeceğim? Bak gör şimdi. Sabitlemeyeceğim. Bunu keseceğiz. Bunun açısı gibi alacağız yani. Buraları alacağız.
Resul geçmiş olsun. Ya çok kötü şeyler duydum.
Düştük abi yarış öncesi antrenmanda.
Çok geçmiş olsun.
Omuz çıktı. Taktılar yerine ama toparlayamadım hala. Yarışa gireceğim puan almak için.
Ha.
Aynen. Emir büyük yerden geldi.
Umarım sağlığını öne almıyorsundur yani geriye hatta.
Bakalım. Sağlığı burada geriye atıyorum ya.
Geriye atmıyorsun.
Sezon kovalıyorduk çünkü öndeyim. Şampiyonluk kovalıyordum. Yani yine de bir yarış bu. Mekanik spor. Ne olacağı hiç belli olmaz.
17.000 adım attım. 17.000.
Fethiye yarışı da var.
Ben daha
Fethiye yarışında da rakiplerime bir şey olabilir.
Motorla atmışımdır 17.000 tane.
Tamam. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.
Çok üzüldüm ya.
Sağ ol abi.
Tablo yapmışım abi, hangi tablo? Devam ediyor adam bak. Oradan öteye gidiyor daha nereye kadar. Daha burası var. Ne oldu lan? Nasıl omuzun? Kaldır bakayım. Ağrı var mı? Hepten efamdan mı oğlum?
Anlamıyorum da şey yani.
Ne?
Bayağı acıyor ya. İyi acıyor yani.
Acıyacak tabii.
Mesela bak kaldırayım böyle.
Ağrı kesici vurdun mu?
Bak aşağı şey inmiyor yani. Daha çok acıyor.
Omuz ne kadar zor geçiyor biliyor musun?
He?
Omuz ne kadar zor geçiyor. Belin. Belin.
Benim de şuram acıyor, kalçam acıyor.
Ya darbe aldın da normal şeyle.
Tamam adam da öyle dedi zaten.
Allah Allah. Oğlum ben uçurumdan aşağı yuvarlandım.
Bir şey yok dedi de.
Motorum boz ayağımı bu arka tekerin arasına geçti tekti beni. Sen benim gördün mü o fotoğrafı? Buradan buraya kadar morardım ben ya. Kopuk mopuk ol, bağ da zedelenmiş olabilir. Çıktı sonuçta. Ama şey yapman lazım.
Yok hareket ettiriyor.
Yani bırakmayacaksın abi. En azından şurada start alıp bir tur attığında kaçıncı kaç kişi var? 4 kişi var. Dördüncü olursun, puanını alırsın. Ben mi düşeceğim bu işi?
Fazla 4 kişi.
Kim?
6-7 kişi var belki.
Ya olsun ne olacak? 6 kişi olsun ne olacak?
Bir şey olmaz, ne olacak?
6-7 kişi var bütün onda. Sen bugün daha dinlen. Yarın var. Cumartesi var. Cumartesi sadece girersin sıralamada. Ondan sonra 3 güne neler olur yani. Ama şey yapacaksın. Bakacaksın yani.
Abi bütün işleri bana yaptırıyorlar ya. Koskoca adamlar 2-3 tane kazığı çakamadılar.
Şunlar değil mi?
Evet abi. 14 yaşındaki çocuğa kazık çaktırmaya çağırıyorlar abi.
Yandan kaçmasın.
Yok yok, aradan kaçmasın tamam da. Mantık şu.
Bir başında bir sonunda mı?
Ha, ama sayımıza göre bakacağız ona. Geldim.
Aa sayı ne? Sadece buraları yapar yani.
Vallahi bitiyor ha.
Tabii canım, komple dönmez ki.
Sayı az mı öyle?
Aa onlar da işte amcaoğlu bak.
Tamam, orta yolları yapalım ya.
Yani. Biz de ortadan girdik.
Geri kalanları da beyazımız var ya.
Var var.
Aa orada zaten hemen şak şak yaparız. Aşağıya bir starttan öteye bir düz yere çakacağız.
Oraya belediye bir şey getirmeyecek.
Ha?
Belediye bir şey getirmeyecek.
Getirse de onları kullanıyoruz ya işte. Ona bağlıyorlar da.
Ona bağlıyor.
Öbür türlü uçuyor. Ben şu kumu da ayarlattırayım da makineleri göndereceğim.
Tahtaya.
Merhaba. Öncelikle Mevlüt abimiz güzel yaptığı parkurlar. Mevlüt abimiz buraları böyle güzelleştiriyor. Biz de böyle yardım ediyoruz. Bu abiler de çok yardım ediyor.
Motorlara şeyin var herhalde. Motor sporlarına, konuşamadım.
Var abi.
Motor sporlarına.
Var abi. Mevlüt abi sayesinde biz de motor sürüyoruz hafif.
Sen de eğitim alıyorsun.
Ya alıyorum abi öyle falan.
Çok güzel. Bu yaştan başlaman müthiş bir şey.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Mevlüt abimiz sağ olsun abi, böyle yardım ediyoruz onlara. Çok güzel bir parkur hazırladı. Bizi de unutmuyor tabii ki de. Yarışlarda falan. Şu an yarışacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Sen hedefinde var mı yarışmak? Bu zamanla ileride
Vardı abi, o kadar yani hevesim var motorlara. Şimdi yok da değildi. Abi ama yarışmak yani çok da şey değil yani benim için.
kolay değil mi?
Yani kolay değil ama ileride bir enduro yapabilirim.
İnşallah inşallah.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Veya
Sinan abi. Tamam abi. Var mı bir şey? Şaban o çeşmeyi kapatsana bak.
Şöyle. Bir teker çekiyorsun.
Taşa vur. Kolum hiç tutmuyor abi.
Bu taraf tek kolla.
Denedim az önce motora binmeyi de.
Ya, kolun tuttum olmaz ya. Bir koluna yapacaksın da bu işten genç adamsın.
Hadi bu tutsa tamam, o zaman gazın yerini değiştirelim, olmaz mı?
Ondan sonra bu kütüğün kıymetini bil. Bunun üstünden kaç kişi geçti?
Gazın yerini değiştirsek
Bu son yarışı bu kütüğün. Bir daha yarış görmez bu. O yüzden bu kütükten ayrılmayalım.
bence burayı değiştirir zaten dayı.
Ne zaman değiştirir?
Ha? Seneye değiştir.
Yok buraya ellemez dayın ya. Şöyle taşları bir karıştıralım diyorum dayın ama.
Bence de baksana ot olmuş ya.
Fasulye bahçesi gibi oldu diyorsun he.
Kolum koptu ya abi, çok fena.
Sen oradan iyi bağın mağın kopmadı da sen boş.
Belki de koptu, bilmiyorum ki.
Yok kopmamıştı. Kopsaydı sana söylerler.
Kim söyleyecek? Röntgende nereden görecek onu?
Onlar. Anlar onu.
Oh oh oh.
Şu çantayı şuraya çakma be.
eminim onlar anlardı.
Sen bir kere o çantayı çıkar. Tek tarafa tak.
Çanta asılsın diye yapıyorum ama bilerek. Asılsın ki şey yap.
Tek tarafa tak.
Kas çalıştırıyor. Kas.
Bir minik fizyoterapist mantığıyla
Sen misin fizyoterapist abi?
çantamda.
Ha bakalım işte, çalıştırıyoruz. Normalde doktor 15 gün bir askı verdi, böyle onda dursun dedi de.
Sen ona uymuyorsun ha?
Yok abi, biz kuralları çiğniyoruz. Bakalım. Merakla bekliyorum ne olacak.
Umarım kötü olmaz ya.
Hı?
Umarım kötü olmaz. İnşallah.
Kötü olacaksa da yarıştan sonra olsun abi. Şu an yapacak bir şey yok.
Durum böyle.
Kolsana gidelim, sana oradan bir kol mol taktıralım ha.
Kol mu alalım?
<laughs> Kolsandan.
<laughs>
Oradan kol. Gerçi lastik yapıyorlar ama olsun. Bir kol mol uydurursan orada.
Çakıyoruz.
Dur lan patladık ya.
Çak.
Sen zaten her yarış patlıyorsun Resul.
Bu yarış favoriydik be abi.
Hayır şaşırdık mı?
Seni bu sefer abdestsiz okuyacağım.
Sen onu bırak da bana bak Selman abi.
Abdestli okuyorsun böyle oluyorsun, abdestsiz okuyacağım seni.
Selman abi buraya gel, bir şey diyeceğim sana. Dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
Az daha dışarı çakarız.
Selman. Dışarı al oğlum bak yola koyuyorsun ya.
Evet.
Az daha al, ayağının ucuna koy, ayağının ucuna koy.
Az daha al, az daha al, az daha al. Az daha al abi.
Yok yok abi tamam.
Al az daha. Amına
Ayağının ucuna koy, ayağının.
Aha.
koydum kırdı.
Selman.
Ya bir tamam çakacaktım kırıldı ya.
Takma onu bırak.
Tamam at çöpe.
Bırak.
Yen al bakayım at
Durur ya.
Çakamıyor ki.
kovaya. Bak onu da at, onun da dibi kırık.
Plastiğe vuracağını öteki.
Kırıldı ya.
Dur dur onun kuşağı oluyor mu buna? Kuşakları değişiyor mu?
Yok yok böyle bir şey yok.
Oğlum atma. Yen al onu at kutuya.
Selman abi bir şey diyeceğim.
E ben onu söyle hadi.
Onu da al, bunu da al.
Sen abi beni engelleyip de sonra işin oldu mu saat engeli kaldırıp öyle mi arıyorsun? Yok. Sen ne ipne adamsın be abi.
Herhalde lan bu. Oğlum yeni mi öğrendi?
Oğlum. Abi seni ne zaman arasam at meşgul diyor, engelli diyor.
Evet.
Evet.
Ben
Arıyorum dıt dıt ediyor, kapanıyor ama sen beni arayınca aranıyor.
geçersiz. Hayır ara bakayım beni.
Kovayı al gel. Al kovayı gel.
Ara.
Al kovayı gel abi.
Mezar taşına bak.
Selman abim ara.
Selman tam oraya git. Heh, tam orası ha.
Benim motor oradan çıkmaz mı?
Selman abi ara.
Hadi. Ne
Ne oldu İzzet dede?
Cebi arıyorum.
He.
Çıkarma telefon cebinden.
Yok ellemiyorum hadi.
41-61 değil mi seninki?
İnsan.
Bak.
Dede mezar taşlarına bakıyor.
Ah ah ah.
Ben arayayım mı?
Aha bak.
Ben arayayım çalar.
Bak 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 ne oldu? Bu kullanıcı meşgul tıt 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 yaptı. Yaptığın ayıp be abi. İşimiz düşüyor sana, arayamıyoruz seni.
Biliyorum.
Oğlum sen şimdi niye adamı herkesi içinde rencide ediyorsun?
Neyi? Engelledin mi engellemedin mi?
Ben seni daha önceden engelledim.
Sen nasıl kaptırdın bu taktiği ya?
Ya ayıp be abi. Sen beni nasıl arayabiliyorsun?
İstediği zaman arıyor.
Ne bileyim ben arayayım bakayım. Senin numaran yok ki bende.
Ay ananın gözü, adam numarayı bile silmiş.
Abi ben seni arıyorum telefonu açmıyorsun.
Dur bakayım o direğe.
Görüyor musun bak?
Telefonu açmıyorsun. Ben bundan sonra hep herkes siliyorum.
Ya bırak abi.
Sana özel değil.
Buraya içten girer mi adam? Yok. Girmez. Böyle çaksın.
Al evlat çak be.
Yoruldum. Sen çak. Ötekinden çak. O bir çikolata diyor. Köfte getirmiş. Köfte yok mu senin?
Perşembe gününü de bitirdik. Artık bir yarın kaldı hazırlıklar için.
Kanki şu alttan
Hem parkurda biraz çalıştık. Motosiklet bakımı ile alakalı da eksikler var. Onları yapacağız. Şimdi kendi garajıma gideceğim. Resul, motoru burada bırakmamda sıkıntı var mı? Durumunu gördün mü?
Hangi motor abi?
Benim motor askıda.
Yok, ne oldu ki?
Bakın bir şey yok değil mi? Yoksa tamam.
Yok, bir şey olmaz.
Bu konu nerede?
Yerine koydum.
Levyeleri tamam mı? Hepsi 5 taneydi galiba. Tamam, 5 tane. 5 tane levyeyi bıraktık sadece.
Gibi işler olacak.
Buna kimse bilmesin.
Son kontroller.
Böyle parçalanır. Duydun mu beni?
Son kontroller. O yok ki burada ya.
Salih şunu bir... Ha, ben kapakları takacaktım. Şeyi yapacaktım, unuttum onları.
Yarın yapacağız işte.
Şurası çıkıyor, ayağıma batıyor ya.
Of, çok çişim geldi. Hadi.
Muzun akıbeti ne olacak?
Onun bakımını yapacağım işte evde. Yapıştıracağım. Sen de şu jantı alır mısın? Yine büyük bir emek sarf ediyor Mevlüt ya.
Evet.
Simsiyah olmuş güneşin altında.
Tek başına. Adam.
Müthiş. Büyük iş başardı ya. Şuranın kapanması. Silindir, kepçe. Hepsini
Avrupa'yı tesis oldu ya neredeyse.
Avrupa'nın birçok ülkesinde yoktur belki de bu kadar iyisi.
Evet. Seneye de üstünü kapattırsın Süper Enduro'nun komple, yağmur yağdı derdimiz olmasın değil mi?
Ama
Başkansa bekleriz biz bunu.
ondan sonra hep hortumla mı ıslatacağız?
He. Olsun, ne olacak ya? Yağmur yağdı bilmem ne uğraşacağımız soğuk, rüzgar.
Bence açılıp kapanan bir şey olsun.
Tremblay gibi mi?
Wembley miydi? Abi istiyorsun bari, istiyorsun yani.
Yani, evet yani ben de o kadar da küstahlaşamadım ben, kusura bakma. Yani herkesin bir küstahlık seviyesi var şimdi yani.